Arkadaşlar bugün evet, ilk zoba videomu çekiyorum. Ve ilk zoba videosuna yakışır bir şey yapıyoruz. Evet, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Evet, uğraş için her şey yapılır arkadaşlar. Evet, bunları kasmak hiç kolay olmadı. Biraz konuşayım da video 10 dakika olsun. Evet, açalım, başlayalım, bir şeyler yapalım. Açtık. İlk ücretsiz kutumuz, bunlardan bir şey gelmiyor zaten. Bir tane daha alıyoruz. Evet, bundan da bir şey gelmedi. Etkinlik. Şu ödülü alıyoruz. Şu ödülleri alıyoruz. Şu ödülü de alıyoruz. Sonra şu ödülü de alıyoruz. Sonra şu ödülü de alıyoruz. Sonra şu ödül al, al, oyun bug'a girdi. Şu ödülü de alıyoruz. Ne oluyor lan? Şunu da alıyoruz. Mükemmel. Şu an 3700 biletimiz oldu. Evet, bunlardan da bir tane altın sandık açabiliriz. Bronz sandığımızdan bir şey gelmedi. Evet. Biraz yavaş açmalıyım, evet. Neden? Çünkü video 10 dakika olması lazım. Bir dakika olmuştu. Bir tane altın sandık açıyoruz. Hiçbir şey çıkmadı. Etkinliğimiz de olmuş. Şunu alalım. Şunu alalım. Ya da altın sandıkları sonra açayım. Şurada bir tane şey var. Lan ne internet bağlantısı sıkıntısı ya. Bir şey geldi mi orada? Ya bug'ına tüküreyim böyle işin ya. Bak şunu alınca da gidiyor. Al, al. Altın verdi lan. Bak bug'a girdi. Abi oyun çok bug'lı bir oyun ya. Düzeltin şunu ya. Şuna bak oğlum, internetim duruyor burada ya. Ha, sonra şuradaki şunu alıyoruz. Al şunu lan. Tamam. Sonra şunu alıyoruz. Bunlar boru değil, bunlar uğraştım. Sonra şunu alıyoruz. Çok nitro tüfeği güzel. Şunu alalım. Asabi deri. Sonra şu varmış. Şunu alıyoruz. Tamam, bu kadar. Bir öğretmen bu çıkmış. Şunu yükseltelim. Tamam. Ben gümüş alet kutusunu nereden açtım lan ben? Oyun iyice bug'a girdi arkadaşlar. Gümüş, altın kasadan bir şey çıkmadı. Nasıl olmaz? Şöyle okşuyorum biraz. Açtım. Allah'ım Allah'ım. Ya niye çıkmıyor bu ya? Bir tane etkinlik daha tamamlandı. Şunları da alalım. Tamam, bunu görümsemiyorum. Elmasım yok, alamıyorum. Bu altın kasadan lan bir şey gelsene. Şunu alalım. Kaç biletimiz oldu lan?
Şuna baksana. Kaç bin bilet. Bu görev bitmiş. Bunu alalım. Sonra özel tekliflere geliyoruz. Buradan bakıyoruz. 400 gemim yok. Onun için alamıyorum. Geçiyoruz buradan. Bir tane daha altın karar. Aman altın şey açıyorum abi. Gelsin artık. Gelsin ama artık. Ama anam ama kaç tane açtım gelsene. Ama yani boru değil, kaç tane açtım bak oyun yine bug'a girdi. Ay bug'a sokayım ben bunu. Evet, bunu da oynayalım. Bu değil oynayalım. Evet arkadaşlar Shelly. <laughs> Allah'ım bu kadar çalınmaz ya. Ama dur bak şunu göstereyim. Bu kadar çalınmaz ama ya. Tamam oyunu güzel yapmışlar da. Şu Pepper. Pepper. Piper diye okunuyormuş herhalde de. Yani. Yani. Bir de Aşk Meleği Pepper var. Pepper. Pepper. Pepper daha mantıklı gibi geldi. Tamam tekli oynayalım. Gel donan ağzına tüküreyim donan. Ne boşluğu açılmış değil mi? Donan alalım. Tamam. Bastım. Birazcık yiyeyim. Ben demiştim abi kesin %100 bir tane daha karakter çıkar demiştim de. Çünkü o altın sandıklar zor biriktiriliyor ya. Canım bile gitmiyor. Bu oyunda seviye çok önemli. Gel gel. Seni hiçbir şey yapmadan bile alabilirim gel. Gel kaçamazsın. Gel, gel kaçamazsın gel. Abi ben bunu 4 seviyede oynadığımda hiçbir işe yaramıyordu. 6 seviye olunca adamlar vuramıyor. Hasar bile yemiyor. Bakın Pepper. Aa. Ben burada gaza öleceğim. Kaçayım mı?
Kaçıyor. Gündüz gece korkarak kaçıyor. Evet, köydeydim, onun için video gelmedi. <laughs> Allah. Şu şeyi alalım. Aldık. Şu an çok komik oldu. Şu an güzel bir durumdayız diyemem. Şu an ya o kadar iyi değil ama yani. Afrika'daki çocuklar bunu da bulamıyor. Ne vuruyorum lan? Kolsuz yarım saattir 10 tane mermi attım, vuramadım. Ben bir tane vuruşla öldürdüm neredeyse. Yani 2 santim. Hah, gel. Her karakterin özelliği var. Bununki böyle saklanıyor, hiçbir hasar yemiyor. Görünmez olanı var, şey var, bir sürü özellik var. Ah, görüyor musun? Hasar yemedim. Ben bu Pepper'i öldüreceğim. Pipe, Pip, Pepper, Pip. Heh. Bu adamın canı niye yeniden doluyor? Adamın canı var ha. Lan öldür sen. Gel gel gel. Gel sen bana vursan ne yarar? Hı hı hı. Bu çocuk Amerika'da oynasa beğenirdiniz değil mi? <laughs> Ama bu çocuk Türkiye'de oynuyor. Sen ağzına tüküreyim. Kaç kaç kaç. Kaç. Onun altın silahı var. Öldüm ki ben. Git lan git. Lan. Ne yapabilirim? Ben başka bir karakterle oynayayım. Arkadaşlar şu bir anda en fazla öldürmeyle kazan bayağı zor. Çünkü şu görevler ilk başta kolay geliyor. Sonra ebesi kadar zorlaşıyor ya. Yere seren bomba yerine nitro av tüfeğini koyalım. Hani böyle daha iyi oldu. Evet. Mix alalım. Mix, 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 mix. Mix alalım. Mix belki yok mu? 4000 altın istiyordu herhalde. O aynı 4000 altın. Doğru değil. Bu 2000 altın istiyor. İlk şunu mu yükseltsem? Ama ben şunu yükseltip 7 seviye olup şeyini açmadım. 6 tane daha geldi ya. Tamam, buna ne takalım? Şunu takalım. Tamam. Kaç altınımız kaldı? 600. Dur lan ben mix oynayacağım. Değil mi? Evet. Bir mixle oynayalım.
Bu mesela menzil biraz da evet, kolsuz değil ama göstermek için kesin. Bu da göstermek için de kesinlikle. Bakın kesinlikle oto basmadan daha güzel oynuyor. Aha bir tane vurdum. Şunu kesemeyiz. Kesemiyorum. Ben bir tane koruma keseyim. Bak bunun özelliği ileri atlıyor bu. Ve bunun yani ölmeden çok hızlı doluyor bunun mermileri. Ve yerdeki şeyleri saniyede alıyor. Neden sinsi bir karakter? Neden bu bir... Neden anan... Nix Amerikalı zaten. Lan 11 seviye bu tek atar bize. Bak dur lan. Ağzına tüküreyim vurma. Abi büyüksün abi. En başta vurduğum adam lan o. Galiba. Altın silaha bak. 2 saniyede aldı aslında, ne kadar zor aldı. Vur şuna. Lan vuramadım. Şu kaç. Oğlum sen de altın silah var. Seni bırakırlar mı lan? Ya bıraktılar. Ama ben bırakmam lan. Neden? Çünkü bu çocuk Amerikalı olsa beğenirdiniz değil mi? Ananı ağzına tüküreyim. Altın salah, altın salah ne? Oha nasıl kaçtım lan bana? Ana. Ana. Ben oha suyun üstüne atlıyorum sanki. Hayır atmadı, elimi ıslattı çünkü biraz. Vurma. Ya adam şeyi var ya, bende yok ondan. Geliyor. Git. Bir tane vuruşluk canımız var ikimizin de. İlk kim vurursa o kazanır. Gel gel. Ağzına sıçayım. Evet kaçalım. Kaçalım. Şimdi o buradan geçecek eminim. O nerede lan? Ha kesmiş. Oğlum sen gelmeyeceğim lan. Oğlum tek atar lan kaç. Adam lan çok hızlı geliyor. O keser ki beni. Git lan. Şu yara bandı var şerefsiz. Ha, yara bandını bile çalmışlar ya. Ananı babanı. Lan küçüğü bile yarı canımı aldı ya. O normalde hasar vurmuyor. Benim kaçmam lazım. Gidin lan. Gidin lan. Aha öldüm. Adam 11 seviye ama ya. Bu oyunda seviye çok önemli. Bir tane kasa geldi. Bunu direkt açayım ben. Bir şey çıkmıyor.
Güzel bir şey var mı diye bakıyorum. En sonunda 1000 bilet var. Yani kazanamadım şunları ya. Zaten millet nasıl kazanıyor? Ha, şurada bir tane efsanevi sandık aç 1000. Tek de bitiriyor zaten bütün görevleri. Yani, oyun bayağı adaletsiz ya, saçma diyebilirim. Bakın şimdi 600 mücevher, altın alet kutusu 15.000 şey 68 lira. Şimdi kostüm kaynaklara gelirseniz bakın 60 lira, 68 lira, 480 elmas var. Yani dükkandaki şeyleri almak yani çok saçma diyebilirim. Yani şu kumbarayı alın. Ama benim tabii ki de taşım olmadığı için. Ah! Lan video bu kadar olsun. Video 13 dakika olmuş zaten. Evet, oyun bug'a girdi. Video bu kadar arkadaşlar. Hepinizi hiç sevmiyorum. Sizin kafanıza. Puh.